Evet gençler, bu hafta günümüz dünyasından geleceğin dünyasına konusunu beraber işleyeceğiz. Nüfus, yerleşme ve ekonomik faaliyetlerde gelecekte olabilecek değişimlerle ilgili çıkarımda bulunur. Genel olarak sosyal ve ekonomik gelişme sürecine baktığımızda toplumlar, insanlık tarihi açısından önemli gelişim aşamaları geçirmişlerdir. Bu aşamalardan birincisi, insanı toprağa ve yerleşik düzene bağlayan tarım toplumuna geçiştir. İkinci olarak, tarım toplumundan kitlesel üretimin, tüketimin ve eğitimin önemli olduğu sanayi toplumuna geçiştir. Üçüncüsü ise kitlesel refahın, bilginin ve nitelikli insanın önem kazandığı bilgi toplumuna geçiştir. Günümüzde yaşanan değişimlerin en önemlisi teknolojide yaşanan hızlı gelişmelerdir. Teknolojik gelişme ve doğa etkisi. Küreselleşme olgusunu meydana getiren faktörler arasında en belirleyici olanı teknolojidir. Teknolojik gelişme ve doğa etkisiyle teknoloji başta ekonomi olmak üzere sosyal, kültürel ve siyasal alanları etkileyip belirlemektedir. Çağımızda uluslar bütün güçlerini teknolojik üstünlük kurmaya yönelik organize etmişlerdir. Teknolojinin insana yararları, teknolojinin insana zararları olarak iki başlığımız var. İlk önce yararlarına bakalım. Üretim arttı. Yeni iş sahaları oluştu. Hayat standartları yükseldi. İş gücü ihtiyacı azaldı. Bunlar teknolojinin insana yararlarıydı. Zararlarına bakacak olursak çevre sorunları arttı. İşsizlik arttı. Doğal kaynak tükenmesi yaşandı. Sosyal, psikolojik sorunlar ortaya çıktı.
Teknolojik gelişim ve değişim. Teknolojik gelişme ve buluşlar insan yaşamının temelinden değiştirdiğinden insanlık tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Örneğin otomobil insanın ulaşımındaki hızını önemli ölçüde arttırmıştır. Pulluk üretimi o günkü üretim miktarına göre büyük ölçüde artmıştır. Aynı şekilde kimyevi gübre de yine aynı oranda artışa neden olmuştur. Fotoğrafa bakacak olursak tabanla sürülen bir yer ve traktörle sürülen yer. Tabii ki traktör bu adamın yapacağı, atlarla beraber yapacağı 10 günlük işi birkaç saatte ne yapabiliyor? Halledebiliyor. Teknolojik buluşlar insanların iş yapabilme yeteneklerini çok büyük miktarda arttırmış ve sanayi devrimini ortaya çıkarmıştır. Teknolojideki bu gelişmeler aynı hızla devam ederse kısa zamanda yaşamımızda ne gibi değişimler olabileceğini kestirmek çok güç olacaktır. Makineleşme sanayi toplumu için ne kadar önemli ise bilgisayar ve iletişim teknolojileri de günümüz bilgi toplumu için o kadar önemlidir. Makineleşme sanayi toplumu, bilgisayar ve iletişim ise bilgi toplumunu ortaya çıkarmıştır. Akashi Kaikyo Köprüsü dünyanın en uzun köprülerinden biridir. Japonya'da Kobe Naruto karayolu üzerinde bulunmaktadır. Uzunluğu 1991 metredir. Projesi ve inşaatı 10 yılda tamamlanmış ve 1998 yılında hizmete açılmış olan bir köprüdür. Akashi Kaikyo Köprüsü Richter ölçeğine göre 8.5 büyüklüğünde oluşabilecek depreme dayanıklı olarak projelendirilmiş ve inşa edilmiştir. Köprü 3.6 milyar dolara mal olmuştur. İnşaatında 100'den fazla yüklenici firma görev almıştır. Çelik ayaklarının uzunluğu 298 metre, köprünün ana gövdesinin deniz seviyesinden yüksekliği 65 metredir. Yapımda yaklaşık olarak 181.400 ton çelik ve 1.42 milyon metreküp beton kullanılmıştır. Muazzam bir rakam. Gelecekte nüfus ve yerleşme konusunu gelecek dersimizde işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.